Merhabalar. Misafirlerim üçe çıktı. Bu arkadaşı da <laughs> arkadaşım parkta bulmuş. Birkaç kişi ilgilenmiş. Caddeye çıkıyormuş. Oradan alıp parka koymuş ama kimse almak istememiş. E, alamam demişler. Mecburen bu mini minnacık. Bakın şu kadar bir kedicik <laughs> ama çevik. O da mecburen onu da almış. Ama kedi evinde tek başına bir kafeste kalınca dedim getir, onu da getir. Sen dönene kadar üçü bir arada oynasınlar. Şimdi birbirlerine adapte olma sürecini geçiriyorlar. Minnoşların damlaları yapılıyor işte. Tedavileri devam ediyor. Bugün doktora gittiler. Sevindirici haberlerimiz var. E, siyahın gözü açılmak üzere, bir gözünde sıkıntı vardı zaten. Tekir olanın da büyük ihtimalle açılacak gözleri. E, bir süre sonra, bir hafta on gününe kadar bilemiyorum. Bir süre sonra gözlerine tekrar bir ilaçlı bir şeyler yapılıp küçük küçük bir operasyon geçirecek. Gözler dikilecek ve o şekilde bir müddet duracak. Ondan sonra da görüş yeteneğine tekrar kavuşacak bu minnoş. İnşallah. Şu anda biraz fluluk var. Ama o da geçecek. Her gün damlalarını, iğnelerini oluyorlar. Bu da benim şekertoş kızım Pelin Su. Minnak. Minnak. Minnak akşam <laughs> bu altta şu teller yoktu. Ben bunları sonradan taktım. Bu buradan çıkmış. Bir baktım koridorda benim kedilerin kafası kadar bu kendisi. Benim kedilerin kafası kadar. Yani küçücük bir kedi. Bir baktım benim kodamanların içinde bu geziniyor. Görüyor musunuz? Oradan çıkmaya çalışıyor. Çok fena bu. Çok fena. Çok fena bir kedoşmuş bu. Çok yaramazmış. Evet, çıkamıyorsun şimdi değil mi? Seni ne yapar onlar ya? Seni ne yaparlar? Seni ne yaparlar ha? Seni ham yapar bunlar. Evet. Var orada iki arkadaşın işte, onlarla oynayacaksın. Alışacaksınız birbirinize, daha yeni. Dün akşam geldi. Bugün zaten ikili veterinere de gitmişti. O yüzden henüz tam kaynaşamadılar. Ama yakında kaynaşacaklar. Hadi bakalım. Burada uslu uslu oturun.
Bunlar da çok enteresan, hep derlerdi. Ben hiç gözleri görmeyen kedi bakmadım. Benim bir kedimin gözü fludur ama diğer gözü sağlam olduğu için tam anlamıyla da görme yeteneğini kaybetmiş değil. Flu da olsa o gözüyle de bir şeyler görebiliyor. Ama bu e, tekir olan hiçbir şey görmüyor. Yani ışığı sadece hissediyor. Ama inanın buradan gören kedi gibi buralardan iniyor, şuraları dolaşıyor, bu e, tırmalama tahtasının tepesine zıplıyor ve yani bunları gayet rahat yapıyor. Koklayarak ederek falan değil. Biliyor nereye gideceğini. Bakın görüyor musunuz? Atlıyor. Orada bir şey olduğunu ezberliyor bir şekilde demek ki. Ve çok kolay adapte oldu. Yani bir sıkıntı yaşamıyor. Gerçekten dedikleri doğruymuş. Ee, sokakta tabii ki kör kedinin yaşaması mümkün değil. Ee, sokağı bu kadar iyi tanıması mümkün değil. Ama evde e, gören kediden hiçbir farkı yokmuş. Hakikaten hani kör kedi olduğu, kör olduğu için sahipleneyim mi, sahiplenmeyeyim mi diye düşünenler varsa hiç düşünmeyin derim. Diğer duyularıyla çok güzel hareket ediyor. Ve çok oyuncu bunlar. <laughs> Çok fenalar. Su mu içiyorsun sen? Minik. Sen kedi değil de başka bir şey misin yoksa? Tam dört defa kaçtı. Gecenin bir yarısı uğraştım buralarda. Hı? Onlardan küçük tabii, onların üçte biri kadar. Ama ay olarak onlarla çok bir fark yok aralarında. Biraz ufak minyon tipli bir kedicik bu. Ben de çok büyük bir de hata yaptım. Şöyle bir bez verdi arkadaş, kağıt. E, kumun altına bunu serince bunun delikleri var. Kaldırıyorsunuz. İşte e, <laughs> kakaları bununla birlikte yüzeye çıkıyor. Ve tam da tahmin ettiğim gibi benim eve olmaz dedim de ama bu küçüklere kullanayım. Ama ı-ı, küçüklerde de bir anlamı yok. Çektiler, ortaya topladılar onu. Şu anda böyle saçma sapan bir durum var içeride. Kumum hak getire. Ben onu oradan almam gerekecek. Yani kalabalık evlerde hiç kullanışlı bir şey değilmiş. Benim tecrübem o yönde. Benimkilere zaten olmaz. Benimkiler onun kenarını menarını sıkıştırılıyor işte bir yerlere. Onları buldular mı oradan çekip çekip çıkartırlar. Bu yavrular da onu yaptı. Böyle kumun üstünü onunla kapladılar. Aferin bunlara. Bunlar çok becerikli kedi ya.
Siz becerikli misiniz? Aferin size. Kedi olacak bunlar. Kedi. Bu, bu. Bu daha da fena. Yer arıyor. Nereden kafamı sokup da çıkabilirim diye. Kafasının girdiği yerden geçer kedi biliyorsunuz. Örneğin göbeği kafasından daha büyük ama buradan kafa geçince göbeği de geçiriyor bir şekilde. Çıkıp ne yapacaksın sen bunlarla? Bunlar seninle top diye oynar. Eşek. Tipsiz. Özgüven tavan, kuyruk dimdik. Hı, görüyor musunuz kuyruğu? Kendine güveni sonsuz arkadaşım. Hadi git katıl onlara. Katılacak mı? Hı, şimdi beni gördüğü için daha çok buralarla uğraşıyor ama. Ne? Evet. Oynamıyor mu onlar seninle? Oynarlar, oynarlar. Sen biraz daha onlara alış. Seninle de oynarlar. Bu arada burada ikinci Dünya, üçüncü Dünya Muharebesi var. Sumo güreşçileri. Hı, kuyruğuyla oynuyor şimdi. Çok güzel bir yaratık, çok. Sarman da iyi, o da baya baya evin bir kedisi gibi. Çok da şey bir kedi değil, munis bir kedi o da. Ne sesi çıkıyor ne soluğu. Öyle kendi kendine takılıyor. İçerilerde bir yerlerde. Nerede bilmiyorum. Gelip bunlarla da ilgilenmedi. Arada bir Tomris'in yanına koyuyorum onu. Ama Tomris de de oynamıyor çok. Tomris onu çok merak ediyor. Kokluyor mokluyor ama oynamıyor Sarman. Ağır abi o. Bunlar gibi değil. Belki yanlarına koysam oynar. Bir iki gün geçsin. Onu da bir koyarım yanlarına. Bakalım ne oluyor. Tabii mamayı suyu falan almak lazım buradan.
Katıldın mı onlara? Hadi oyna bakalım. O koca kıza katılma. O koca kız. Ya böyle bir eğlence bana da. <laughs> Oturup bunları seyrediyorum. Düştü. Burayı da böyle genişletmem iyi oldu. Alanları geniş oldu. Rahat rahat oynuyorlar. Mamaları dökmeyin. Ama hep döküyorlar tabii. Suyu sabitledik de. Mamalar böyle şeyde, ben de az koyuyorum. Hepsini döküyorlar çünkü. Şimdi bak kokladı. Orada bir şey olduğunu bıyıklarıyla ve koku duygusuyla, işte diğer duyularıyla o topun olduğunu hissetti. Şimdi onunla oynuyor. Orada da onun belki de hafif görüyor mu ne, kuyruğuna saldırdı. Ya da onu hissediyor. Çok enteresan. Biraz böyle oynuyorlar oynuyorlar. Sonra yorulup her biri bir tarafa yatıp uyuyor. Evet, durumlar böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.